Saygıdeğer Kocaeliler, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bendeniz Cemalettin Kaflı, AK Parti Kocaeli Milletvekili Aday Adayı. Gebze İstasyon Mahallesi'nde ilk öğrenimimi tamamlamamın akabinde Gebze İmam Hatip Lisesi, sonrasında İstanbul Üniversitesi Tıbbi Laboratuvar Bölümü ve sonrasında dokuz Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdim. on dokuz yıldır Gebze'de avukatlık yapmaktayım. Siyasete AK Parti kadrolarında başladım ve son olarak üç yıldır AK Parti Gebze İlçe Başkanlığı görevini yerine getirdim. Desteğinizle beraber hepinizin vekili olmaya talibim. Destek sizden, hizmet bizden.
Kocaeli'nin yeni nesil televizyonu. Kocaeli Gebze T V.